Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. on beş Nisan Pazartesi, yani bayramın akabinde borsamızı açmış bulunuyoruz. Saat on kırk iki itibariyle yayınıma başlıyorum. kırk iki dakika oldu borsayı açalı. Şöyle bir dakikalıkta bir bakalım mı nasıl bir şey izlemiş borsamız? Buyurun arkadaşlar. Tam şuradaki wick bakın. O wick'te açılışı yapıyoruz bugün. Hemen hemen dokuz bin yedi yüz ona tekabül ediyor. Daha doğrusu dokuz bin yedi yüz otuz altılarda açıyoruz. dokuz bin yedi yüz onlara geliyoruz. Daha sonra yukarı çok güzel bir hamle yapıyoruz aslına bakarsanız. Şu şekilde bir yükselişe imza atıyor. dokuz bin sekiz yüzü görüyor. Ancak daha sonra gördüğünüz gibi açılışın da ve açılıştan sonra bıraktığı wick'in de altına gelmek suretiyle şu an hemen hemen günün en düşüklerinde seyrediyor borsamız. İzleyeceğiz, takip edeceğiz bakalım. Tekrar dönelim günlük grafiğimize arkadaşlar. Günlük grafiğimizde biliyorsunuz zaten bizim her daim takip ettiğimiz grafiğimiz bu arkadaşlar. Altta dokuz bin dört yüz üç var. Yukarıdaki hedefleri takip ediyorduk ve bu savaş dolayısıyla bugün sabah zaten bir salınım olabileceğini öngörmüştük. Ama bazı hisselerde bence çok abartılı düşüşler oldu arkadaşlar. Yani özellikle büyük hisselerdeki bu düşüşler çok fazla gerçekten. Küçük hisseler nasıl diye şöyle aşağılara bakacak olursam onlar da çok çok iyi sayılmazlar aslına bakarsanız. Doğas yüzde beşe yakın artı, güzel. G L Y H, G L R Y H, Göknur Gıda, Gemtaş, P C İ L T bunlar hafif artılarda seyrediyorlar. Litfa ve Ulufa da dahil olmak üzere. Bankalar genel olarak eksi de bir tek Akbank ve Yapı Kredi Bankası artıda gördüğünüz gibi. Ancak genele yayılan bir düşüş olduğundan da bahsedebilir miyiz? Evet, bahsedebiliriz. Yani güzeldi aslında. Açılıştan sonraki toparlaması gerçekten çok güzeldi. Ancak şu salise itibariyle bir yirmi bir, bir yirmi iki yüzde eksilerde seyrediyor borsamız. Bu arada Buy and Sell Signal stratejimize göre sinyal üçteyiz arkadaşlar. Şu sigara parasının birikimine bir bakalım mı öncelikle neler olmuş? Yayınımı ilk defa izleyen dostlarım için söylüyorum. dokuz Mart iki bin yirmi dörtte sigarayı bıraktık ve sigara parasıyla yatırım yapıyoruz. İlk önce günde yüz altmış liradan dört lot Sasa hissesi alıyorduk. Daha sonra sigaraya gelen zamla günde iki yüz liralık beş lot Sasa hissesi almaya başladık arkadaşlar. Ve şu dakika itibariyle de bugün itibariyle yüz altmış dört lot Sasa hissesi biriktirdik sigarayı bırakma paramızla ve aşağı yukarı altı bin yedi yüz lira paramız birikmiş durumda. Her pazartesi banka hesabımı göstereceğimi söylemiştim. Hemen göstereyim onu ben. yüz altmış dört lot Sasa hissemiz oldu. kırk on sekiz maliyetimiz ve altı bin yedi yüz on lira paramız birikmiş oldu. Sağ olsun sigara arkadaşlar. Bu arada Entra hissesinde de devam ediyoruz zaten. Halka arz herhangi bir hareket yapmadım orada. Onu da ekranda görebiliyorsunuz. Benim yatırımlarımı tamamladığım hisselere şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Türk Hava Yolları yüzde iki elli bir ekside devam ediyor şu dakika itibariyle. Ve şu aqua çizginin görüyorsunuz kamanın üst tarafı orası. Şu salise itibariyle oranın altına gelmiş bulunuyoruz. Hoş bir hareket değil tabii ki. Burada tutunamayacak olursa da gördüğünüz regresyon trendinin alt bölümü olan iki yüz doksan beş liraya gelme ihtimali var mı? Evet var tabii ki arkadaşlar. Bu bağlamda takip ediyorum. Tabii ki bu tür jeopolitik riskler söz konusu olduğunda en çok etkilenen hisseler arasında havacılığın olduğunu zaten biliyoruz. Yani Türk Hava Yolları'nın ve Pegasus'un bugün kötü anlamda etkileneceğini zaten düşünüyorduk ve düşüncelerimizde yanılmış değiliz açıkçası. A G Hol yine yatırımlarımı tamamladığım hisselerden birisiydi. O da yüzde dört otuz sekiz düşmüş durumda arkadaşlar. Onu da bir regresyonda takip ederken regresyonu yukarı kırmıştı ve üç yüz sekiz elli hedefine doğru yol almıştı. Ben üç yüz lira civarına gelince belki bir al sat deneyebileceğimi ya da yukarıdan sat alttan al deneyebileceğimi size söylemiştim. Ancak şu salise itibariyle hiçbir hareket yapmadım arkadaşlar. Şu ana kadar da borsamız öyle de bir fırsat vermedi bence. Yani kötü eksi açtı, oradan topladı, oradan topladıktan sonra bir daha satım pek düşünmek istemedim açıkçası. O yüzden herhangi bir hamle yapmadım. Oturuyorum oturduğum yerde. Şurası önemliydi aslında. Yani iki yüz seksen sekiz yirmi beş. iki yüz seksen sekiz yirmi beşi ben takip ediyorum. A G Hol hissemizde ancak yüzde dört kırk altılık düşüş gerçekten çok fazla arkadaşlar. Vesbe'de neler olmuş? O da yüzde üç otuz sekiz civarı bir eksi arkadaşlar. O da yirmi iki yetmiş hedefi vardı. O hedefe geldi. Orada tutunamadı. Yani orayı geçecek olsaydı eğer bir üst yirmi yedilere salınıma başlayabilirdi diye düşünüyorum. Ancak orada tutunamadı. yirmi iki yetmişi takip ediyorum ben Vesbe hissesinde. Sigara hissemiz olan Sasa'da durum nedir? Burada üçgenimsi bir yapı oluştu bakın. Yani bu üçgenimsi yapı bağlamında da takip edebiliriz Sasa'yı. Yani Sasa'ya ekstradan yatırım yapmak için de ben fırsat kolluyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Tekrar şöyle otuz sekiz seksen otuz dokuzlara gelecek olursa ileriye dönelik orta uzun vadede yatırım yapabileceğim hisselerden birisi de Sasa olabilir mi? Evet olabilir. O bağlamda takip ediyorum. Yani otuz dokuz, otuz sekiz, seksen buraları gözlüyorum, kolluyorum. Yani sigara parası yatırımı dışında söylüyorum bunu. Aygaz'da neler oluyor? Aygaz şu an yüzde bire yakın artıda yüz altmış üç altmış üzerinde kaldığı sürece Aygaz'da herhangi bir sıkıntı yok. Sıradaki hedefi de yüz doksan dört seksen olacaktır Aygaz hissemizin. yüzde üç düşmüş Anadolu Efes, yani o da çok düşmüş yapılardan birisi. yüz elli dokuz kırk üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben Anadolu Efes hissesinde. Şu şekilde bir regresyon trendi içerisinde hareket ediyor. Regresyon trendinin ortasını aşağı vermiş durumda. Altta bize yüz elli sekiz yirmi destek olacaktır Anadolu Efes sistemimizde arkadaşlar. Bu arada bir yandan da alın size yatırımlık hisse dediğim altı tane hisse var bakın arkadaşlar. Onların da ben analizlerini elimden geldiğince sıkça yapmaya çalışacağımı da bildirmek istiyorum size. Entra hissesinde kaçıncı tavanmış? bir, iki, üç, dört, beşinci tavan bugün itibariyle. Biraz daha gider diye düşünüyorum. Yani sabahleyin baktım ben. Yine bakayım arzu ederseniz. Çok fazla bekleyen lot vardı onun derinliğinde. Bir daha bakayım. doksan sekiz milyon arkadaşlar Entra'da alımda bekleyen lot var. Dolayısıyla bugün de öyle bir risk olduğunu düşünmüyorum ben. Afyon'da durum nedir acaba? yüzde bir seksen beş artıya gitti. Alın size yatırımlık hisse dediğim hisselerden birisiydi aslında Afyon.
Çimento hissesi de yükselen bir regresyon trendi içerisinde, o da hareketine devam ediyor. Buyurun şöyle uzatacak olursam da regresyon trendimizin orta bölümünü geçecek olursa, yani on üç seksen üçün üzerine atacak olursa hedef on dört on yedi, Fibo yüzde elli olacaktır. Afyon hissemizde bu şekilde takip edebiliriz. Yine alın size yatırımlık hisse dediğim hisselerden birisi Akçansa'ydı. Akçansa bugün temettü verdi arkadaşlar. yüzde üç küsur. Unutmayın, temettüden dolayı bir düşüş sergiledi Akçansa. O temettü düşüşünün üzeri, yani şu salisi itibariyle yüzde üç yirmi beş de gerçek bir düşüş sergilemiş durumda. Lütfen Akçansa'yı bu bağlamda takip edin. Yani bu yüzde yedilik düşüşün yarısı temettü düşüşü, yarısı da maalesef gerçek bir düşüş. Yoksa yüzde yedilik bir düşüş söz konusu değil. Düşüşü, gerçek düşüşü hissemizin yüzde üç küsur. Alın size yatırımlık hisse bölümü hisselerinden birisi de Medical Park'tı. Medical Park'ta şurada gördüğünüz regresyon trendinin orta bölümünü takip ediyorum ben bugün itibariyle. Hemen ortasının fiyat hareketini söyleyecek olursam size yüz doksan sekiz. Tam şu nokta arkadaşlar. Buranın altına gelecek olursa yüz doksan iki, onun akabinde de yüz seksen beşler mümkün müdür? Evet, mümkündür. Medical Park hissesinde buradan tepki verecek olursa da yukarıda iki yüz yedi kırk hissemizin direnci ya da çanak tamamlamadan sonraki ilk hedefi, bunu biliyoruz zaten, daha önceki analizlerimde belirtmiştim bunu size. Bilançosunun iyi gelmesi koşuluyla alın size yatırımlık hisse bölüm hisselerinden birisi Yayla Gıda'ydı. Dün akşam çekmiştim bunun videosunu, izleyebilirsiniz arzu ederseniz. Gördüğünüz düşen regresyon trendini yukarı kırmıştık. Buyurun arkadaşlar. Çok güzel bir kırılımdı. Bu bağlamda takip ediyorum ben Yayla Agro Gıda hissesini. on üç kırk altıda E M A yirmi bir var. Oranın destek olacağı inancındayım. Takip ediyorum bakalım. Ancak şu an itibariyle güzel bir oluşum içerisinde. Dediğim gibi tek derdimiz bilançonun nasıl geleceği Yayla Agro Gıda hissesinde. Yatırımlarımı tamamladığım hisselerden birisi Şok Marketlerde. Şok Marketlerde düşen regresyon trendini bakın yukarı kırmıştı. Hedefine ulaştıktan sonra aşağıya geliyor. Bu bir onay hareketine dönüşebilir mi? Yani altmış beş lira yukarıdaki hedefiydi. Şu an bir onay hareketi ise bu herhangi bir sıkıntı görünmüyor tabii ki. Onay hareketi ise de aynı zamanda yani buradan yukarı kaldıracak olursa burada bir topomsu yapıdan bahsedebilir miyiz? Şöyle de olabilir. Evet, bahsedebiliriz arkadaşlar. Bu bağlamda takip ediyorum. Yani bu bir onay hareketi ise şok marketlerde işler iyice güzelleşiyor. Yok, onay hareketi değil. Bilançon da gelmedi zaten. Size biraz sıkıntı yaşatacağım diyorsa da onu da yaşatma ihtimali var mı? Evet var şok marketlerin. Yani düzenli olarak takip ettiğim ve, ve görüşlerimi aktardığım hisselerden birisi. Bir de Turkcell'e bakalım mı? Yani hemen hemen yüzde üç düşüş sergilemiş durumda. Yine yatırımlı tamamladığım hisselerden birisiydi benim Turkcell hisse grafiği. yetmiş altmış beş takip ettiğim en önemli rakamdı. Fibo yüzde yüz altmış bire tekabül ediyor burası arkadaşlar.
Yükselen regresyon trendinin orta bölümü yetmiş bire aşağı yukarı tekabül ediyor ve altta da takip etmemiz gereken rakam yetmiş altmış beş Turkcell hissesinde. Alarko'ya bakmak istiyorum bir de. Bu arada borsamız sıfır seksen dokuz eksiye gelmiş durumda. Yani yüzde bir yirmiler civarı eksiydi. Şu an sıfır doksana gelmiş durumda. Alarko hissesi uygun bir fırsat vermesi durumunda yatırım düşünebileceğim hisselerden birisiydi. Orada takip ettiğim rakam yüz otuz beş yetmiş arkadaşlar. yüz otuz beş yetmiş üzerinde durduğu sürece hiçbir sıkıntı öngörmüyorum ben Alarko hissesinde. Son olarak bir de Ülker'e bakayım, yayınımı bitireyim istiyorum. Akşam bir daha yayın yaptığım için çok fazla da uzatmak istemiyorum açıkçası. Buyurun, yüz rakamı aşağıda ve yüz on yedi doksanda yukarıda bizim önemli rakamlarımızda Ülker hissesinde. Şu an itibariyle herhangi bir sıkıntı görünmüyor aslında. Yine yüz on yedi doksan ve altta da yüz rakamı arasında hareketlerine devam ediyor. Takip ediyoruz bakalım. Borsamıza dönelim tekrar. sıfır yetmiş dokuza gelmiş durumda şu salise itibariyle. Zaten büyük resimden bakınca arkadaşlar herhangi bir sıkıntının olmadığını görüyoruz. Yani yukarıdan aşağıya küçük bir salınım oldu diye telaş edecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Yani bizi bugün sıkıntıya sokan oluşum sadece burası bakın. Minnak bir düşüşten bahsediyoruz. Onun dışında abartılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha, büyük bazı hisselerde çok büyük düşüşler var mı? Yani benim canımı sıkıyor mu? Evet sıkıyor. Yani Türk Hava Yolları, A G Hol, Vesbe, Anadolu Efes, ben bunların çok fazla düştüğü kanısındayım aslına bakarsanız. Turkcell'de de yine aynı şekilde bu düşüşün fazla olduğu inancındayım. Ama tabii ki gün sonunu göreceğiz, bakacağız, takip edeceğiz. Umarım çok fazla kayıp yaşamadığımız bir gün olur. Hatta mümkünse kazanca döneceğimiz bir gün olması temennisiyle videomu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Akşam videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.